Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar, hoş geldiniz Ağustos ayına. Ağustos ayı sizlere bolluk, bereket, neşesiyle gelsin. Yayınıma hoş geldiniz. Evet, şöyle bir Ağustos ayına bir bakalım hep beraber. Öncelikle tabii ki bu Ağustos ayı sizi oldukça yakından ilgilendiriyor. En çok etkilenecek zodyak kuşaklarından birisiniz. Hemen ayın başında 9 Ağustos'ta bir kova dolunayımız var. Sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Ayın etkisini oldukça yoğun bir şekilde alıyor olacaksınız ve 23 Ağustos'ta da Başak yeni ayı olacak. Bunda da yine güçlü etkiler altında yeni etkiler, değişen etkiler içerisinde olabileceğinizi gösteriyor. Evet, 1 Ağustos Cuma günü Ay Akrep'te, Merkür Güneş kavuşmaya başlayacaklar. Aslan Burcu'ndaki kavuşum siz sevgili kovalar ve yükselen kovalar için 7. evinizde başlayacak ve Merkür Retrosu 6'ya doğru gerilemeye devam edecek. Bu özellikle Ay'a ikili ilişkilerle ilgili çok yoğun etkiler altında girdiğinizi gösteriyor. Eşiniz, partneriniz, tüm ikili ilişkiler, aile içindeki bireyler, burada özgüveninizin arttığı, cesaret ve iletişiminizin gücünün ortaya çıktığı bir sürece güneş ışığını yansıtıyor. Burada tabii ki geçmiş kişiler, geçmiş arkadaşlarınız, geçmiş mevzular, duygusal geçişler, süreçler içerisinde olabilirsiniz. Tabii kimi kovalar için bu geçmiş kişiler, arkadaşlar, ortaklıklarla ilgili keyifli sohbetler yapabilirler. Kimi kovalar içinse bu geçmiş mevzular tabii ki aslan kalbi sembolize ettiği için buradaki duygusal süreçlerde düşünceler ve fikirlerinizi ortaya koymak, cesurca ele almak ön planda olacak. Fakat burada Merkür retro yaptığını unutmayalım sevgili kovalar. Buradaki konuşmalarınız gerek aile bireylerinizle olsun, gerek geçmiş mevzuların ortaya çıkmasıyla ilgili olsun. Bu süreçler geçici. Bu geçmiş sorunları çözmek adına Merkür bu alanda bir takım ipuçlarını size getiriyor. Bu geçmişte sizi duygusal yönden zorlayan, sabrınızı sınayan konuları tekrar gün yüzüne çıkartabilir. Bu anlamda burayı derlemek, toparlamak, düzenlemek, bu duygu geçişinin farkına varmak açısından oldukça güzel etkiler taşıyor olacak. Burada herhangi bir konuda işbirliği yaptığınız konular varsa, iş, ortaklıklar konusunda geçmişle çözülmemiş işlerle ilgili bazı geri dönüşlerin düzenlemek adına ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Bu anlamda olumlu. Ve 2 Ağustos'a geldiğimizde Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor olacak ve bu süreçte sizin günlük hayatınızın içerisinde güzel ışığını Venüs'ün yansıtıyor olacak. Venüs Yengeç'te aile, ev, yaşam ortamınız, iş ortamınız, çalışanlarınız, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz alanda Koruyucu, şefkatli, ılımlı, güzel yanlarını ortaya çıkartmasına vesile olacak. Burada anaç yanlarınız, sevgi dolu yanlarınız, büyütücü özellikleriniz, buradaki ilham aldığınız konular, bunları çok yüksek bir şekilde güzel etkilerle, iyicil etkilerle ön plana çıkmasını sağlıyor. Ve 3-4 Ağustos'ta Jüpiter'de yanaşmaya başlıyor Venüs'e. Birlikte kavuşum içinde hareket edecekler. Bu günlük yaşamınız içinde konuları iyileştirmek, iş ve ev ortamınızdaki konuları iyileştirmek, desteklemek, kişilere yardımcı olmak, faydalı olmak, yine fayda sağlamak, başkalarıyla etkileşiminizde olumlu, güzel bir süreçte olduğunuza işaret ediyor. Ve 7 Ağustos'a baktığımızda Mars Terazi burcuna yerleşiyor olacak. Sizin tam para eviniz, para konularınız, sağlık konularınız bu alanda hareket eden bir Mars oluşmaya başlıyor. Ve tabii ki bu 7. evinizden kalkıp gelen bir Mars, ikili ilişkilerle ilgili, geçmişle ilgili o konuşmalar, sözleşmeler, anlaşmalar, eski mevzular, onları alıp sizin para evinize taşımaya başlayacak. Biliyorsunuz Mars terazide astroloji çok sevdiği bir yer değil. Mars savaşçı, eyleme geçen yanları, tabii ki terazide diplomatik ılımlı yanları gösteriyor. Bu bir tezatlık oluşturuyor. Bu anlamda uygun davranışları sergilemek zorlaşabiliyor. İlk girişimi yapmak girişimlerde agresif ve tansiyonu yükselten noktalara çekebiliyor. Tabii bu anlamda para evinizde tansiyonu yükseltebilir. Para, finans, krediler, bu anlamda hareketlenmeler, paranızı yönetmek, burayı düzenlemek, işbirlikleri içinde olduğunuz kişilerle alacak, verecek konularında yoğun etkiler altında olmanızı sağlayabilir. Öte yandan Mars paranızın giriş çıkışında yeni düzenlemeler, yeni derin analizler içinde olmanızı sağlayacaktır sevgili kovalar. Ve 8 Ağustos'a baktığımızda yine aynı gün Mars, Uranüs ve Plüton gökyüzünde büyük bir üçgen oluşturacaklar ve bu ayın genel olarak en çok etkileyen açılarından bir tanesi hava elementinde olduğu için rüzgarın aniden hızla değişmesini de sembolize ediyor ve sizler için para, ev ve aynı zamanda geçmiş mevzuları şekillendirmek. Tam bu üçlü ayak üzerinde kalıcı sağlam adımlar atmak için burada hızlı bir takım rüzgarlar estireceğe benziyor. Burada Mars'ın Uranüs'le yapmış olduğu ilk açı, aile içindeki parasal mevzular, gayrimenkuller, satışlarınız, ev, arsa, toprak, bu konularla ilgili sıra dışı farklı yönlerinizi ortaya çıkartabilecek gündemler getirecek sizlere. Tabii ki olumlu olmasını temenni ediyoruz. Geçmişe dönük konuları değerlendirmek burada bir devrim, devinim yaratıyor. Tabii ki paranızı korumak, geliştirmek, yenilikçi farklı yollarla değerlendirmek de etki alanınızda olacak. Burada tabii acele Mars'ın demiştik ya terazideki açısıyla beraber Bu geçmiş mevzuları, konuları derin bir şekilde dönüştürme ihtiyacı diğer anlamda bu paranızı aldığınız kişilerle, eşinizle olabilir, dışarıdan gelen paranızla olabilir. Zorlu, rekabetçi, hırslı böyle bir takım noktaları da perçinleyebilen gölge yanlarına dikkat etmek gerekiyor. Keza sağlık konularınızda eğer varsa sağlık konularınızla ilgili bu süreçte de hızlandıracak, buradaki etkiyi değişim, dönüşüm, devinim içerisine sokacak iyiliklerle, güzelliklerle gelsin. Ve tabii ki aynı gün demiştik 8 Ağustos Venüs Jüpiter'le artık Yengeç'te güzel bir kavuşum yapıyor olacaklar. Şanslı, bereketli, olumlu, iyicil bir açı. Bu tam günlük hayatınızın içine girmiş oluyor. Bu da tabii ki iş, ortaklıklar, işte iş yaptığınız ortam, hizmet verdiğiniz, hizmet verdiğiniz alan, evinizin içindeki kişiler, bunlarla ilgili iyimser, şefkat dolu yanlarınızı perçinliyor olacak. Tabii kuzey-güney ay düğümleri devrede. Bu da tabii ki karmik ve kadersel olarak bir takım gelişmelerin, bir takım ilham, yaratıcılık ve güzel etkileri de yaşamınıza katıyor olacak. Öte yandan bu etkileri zorlayan Satürn ve Neptün karesinde almaya devam edecek. Burası biraz gölgelemeye başlıyor olacak. Çünkü bu para konularında sistem kurmak, parayı kazanmak, parayı geliştirmek, yaşam varlığınıza değer katmak anlamında burada Satürn ve Neptün'ün limitleri sizi zorlayan durumlarını artık açığa çıkartmaya başlayacak. Çünkü 8 Ağustos'un akşamından itibaren Ay Kova'ya, yani sizin burcunuza ilerleyecek, enerjinizi yükseltecek ama öte yandan bu parasal mevzular, evinizin içindeki durumlar, sağlık ve krediler, bankalar, borçlar, sağlık konularınız varsa bunları düzenlemek, bunlarla ilgili biraz sıkıştırmaya başlıyor. Parayı yükseltme potansiyelinizi ortaya çıkartmak, ruhsal olarak buradaki noktalarda hızlı değişimler, dönüşümler, derin değerlendirmeler yaptığınız bir süreçte ilerliyor olacak. Ve tabii ki kova dolunayı olduğu için, kova dolunayı burada sizin burcunuzda gerçekleştiği için en çok kararlarınızı ön plana çıkartacak. Kararlarınızdaki o gerginlik, huzursuzluk, kararsızlık, o değişim enerjisini ortaya çıkarttığını gösteriyor. Biraz maalesef huzursuz ve gergin bir dolunay olacak sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Şimdiden hazırlıklı olmanızda fayda var. 9 Ağustos Cumartesi günü 11:54'te Türkiye saatiyle öğle saatlerinde Kova dolunayı gerçekleşiyor. Kırılan sistemde yeni düzenler kurmak, yeni dijital sistemler, işte sosyal medya, dışarıdan gelen kitlesel toplum hareketleri, burada yoğun haberler, etkiler altında olacağımızı gösteriyor. Ve tabii ki bireysel hayatımızda kaptan kim, sınırlarımız nerede diye soruyor Kova dolunayı. Çünkü burada belli sınırları, sistemleri değiştirerek, yıkarak, dönüştürerek bir takım noktalara çekilebileceğimizi gösteriyor. Ve siz sevgili kovalar için 17 derecede gerçekleşiyor olacak. Oldukça gerilimli, yeni düzen yaratmakla ilgili demiştik. Yeni bir düzen kurmanızı istiyor. Bu tabii ki yükselen kovalar ve kova burcu olanlar için Oldukça yoğun kararlarınız, fikirleriniz, dış görünüşünüz, ifade şekliniz, bunlarla ilgili yeni bir dönüşüme geçtiğinin habercisi. Tabii ki burada sizin için en çok kararlarınızı yeniden eline almanızı neden verecek, titreşimleri çok yükselten bir dolunay. Gergin ve huzursuz demiştik. Burada iş dünyanızla ilgili öncelikle geçmiş konularınızı derlemek, toparlamakla ilgili pek çok konuyu yüzeye çıkartacak. Geçmişte aile meseleleriniz olabilir, eşinizle ilgili durumlar olabilir, iş yaptığınız ortaklık işler olabilir. Bunlarla ilgili kararlarınızın artık son noktasına geldiği noktaları göreceksiniz. Bu kişilerle ilgili, işinizle ilgili, kararlarınızla ilgili yeni bir sürece başlamadan önce güçlü karşılaşmaları ve yüzleşmeleri sizlere getiriyor olacak sevgili kovalar demiştik. Çok zorlu bir kova dolunayı. Öte yandan karşı evinde bir güneş var. Yani ikili ilişkilerinizle ilgili güçlü karşılaşmalar, düşüncelerinizi ortaya koymak, kişilerle anlaşmalar yönünde, yeni fikirlere itme yönünde birazcık böyle zorlanmalar içeriyor açıkçası. İç dünyanızda büyük değişim ve dönüşümü sembolize ediyor. Karşınızdaki kişilerin ihtiyaçlarını kusursuz bir biçimde görmek, ihtiyaçlarınızı kusursuz en ince noktasına kadar en derin şekilde görmek aktif olacak. Zekanız, düşünceleriniz tüm bu konularda oldukça güçlü etkiler, oldukça sezgilerinizin, algınızın çok yüksek çalıştığı bir süreçtesiniz. Aynı zamanda sizi bağımsızlık, arzularınız, yine arkadaş ve etrafınızdaki, çevrenizdeki kişilerle, aile bireyleri, tüm ilişkilerinizle ilgili biraz mesafe koymanıza neden olabilir. Burada zarar almamak adına duygusal anlamda aslında daha mantıkçı, daha olayları çözümleyen taraflarınız ortaya çıkıyor. Bu anlamda geçmiş mevzular, iletişimde zorlu etkiler, bu anlamda biraz mesafe koyup olaylara biraz daha bakışınızı soğutmayı tercih edebilirsiniz. Hayal etmediğiniz gibi olan konularla farkına varacağınız, duygusal yönden yüzleşmeler yaşayacağınız bir süreç. Bu anlamda psikolojik anlamda sizi zorlayabilir sevgili kovalar. Bu anlamda lütfen kendinizi desteklemeyi unutmayın. Parasal konulara baktığımızda geçmişe dönük banka krediler, para alacak verecekleriniz, bunları düzenlemek adına ele alacak kova dolunayı. Burada değişen süreçler içerisinde bu alanı düzenlemek baskı yaratabilir. Düzenlemeleri yeniden ele alacaksınız. Bu anlamda olumlu bir şekilde çalışıyor olacak. Derlemek, toparlamak, düzenlemek adına günlük hayatınızın içerisinde bir takım noktalara parmak basıyor buradaki kova dolunayı. Ve sağlık konularında lütfen kalp sağlığınız, beden sağlığınız, yorgunluklar, kronik rahatsızlıklar, bunlara lütfen çok dikkat. Beden dolaşım sisteminiz, kalp ve kalp sağlığınız, hormonal dengeniz etki alanınızda olacak. Yine kemikle ilgili Satürn ve Neptün'ün kavuşumu, Öz varlığınız yine buradaki bir takım şeyleri hani eksikliğini hissetmek, bir takım konularda desteklemek isteyebilirsiniz. İskelet, deri, tırnak, diş bu gibi alanlar oldukça hassas olacağınız bir sürece işaret ediyor. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, bu değişimler sizlere güzellikler getirsin. Belli ki yeni bir alanda iyi bağlar, sağlam bağlar kurabilmek adına buradaki şeyleri yüzeye çıkartacağını gösteriyor. Hayırlısıyla, bereketiyle gelsin diyelim. Ve 12 Ağustos'ta Merkür Retrosu bitiyor olacak sevgili kovalar. Fakat bu Merkür Retrosu oldukça güçlüydü. Biraz etkisi uzun sürecek. Plüton'la biraz karşıtlıklar içerisinde olacak. Bu yüzden retro bitmesine rağmen hala o gölgeli tarafları tam düzlüğe çıkması 16 Ağustos'u bulacak. Ve 16 Ağustos'ta Merkür Mars'la 60'lık yaparak girecek esas hareketine ve Güneş'in ışıklarıyla beraber Merkür'ün üzerine yansımasıyla Aslan Burcu'nda artık harekete geçmeniz gereken tüm noktaları aydınlatıyor olacak. Bunlar özellikle 8. evinizde olduğu için ve 6. evinizde gerçekleştiği için bu Mars ve Merkür'ün 60'lığı günlük yaşamınızda, iş ortamınızda, ev ortamınızda bir takım hareketlenmeler ve yeniden düzenlemeleri ele almanızı sağlayacak. Mükemmeliyetçi yanlarınızı ön plana çıkartabilir. Buradaki hassas detayları, tüm noktaları görmenizi sağlayacak ama öte yandan kişilerle ilgili biraz dinamik, gergin, eleştirisel tarafları da perçinleyebilir. Çünkü Mars terazi demiştik, çok sevilen bir yer değil. O yüzden biraz agresif, tartışmalı, mücadeleci etkiler içerisinde bu günlük durumları, günlük yaşamınızı, işlerinizi derlemek adına baskı altına alabileceğini gösteriyor. Ve 15 Ağustos'a baktığımızda Neptün Koç'la beraber tam kavuşum gerçekleştiriyorlar. Biliyorsunuz Satürn ve Neptün hayat sınavlarımız demiştik. Burada tabii ki uzun süredir artık hareket eden yeni bir başlangıca geçiş yapacak ama retro olduğu için tekrar balığa gerileyecek. Önemli bir süreç. Özellikle 2026 Şubat ve Mart'tan itibaren ilerleyecek olan Satürn şuradaki zamanda çok değerli. Hayat sınavlarımızla ilgili, yaşam sınavlarımızla ilgili önemli bir retro hareketi yapıyor olacak. Tabii ki sizin için ikinci ev, öz değerleriniz, öz varlığınız, sevginiz, sevginizi yüceltmek, eksikliklerinizi tamamlamak, bu değerlere önemli bir vurgu yapıyor Satürn. Bu alanda kendi değerinize, öz sevgi, öz saygı, bunu inşa etmek adına güçlü etkiler getiriyor olacak. Tabii ki yine maddi kaynaklarınız, malınız, mülkünüz, buradaki ihtiyaçlarınızı kontrol altına almak, yeniden inşa etmek, tasarrufunu sağlamak, maddi gelirlerinizi güçlendirmek adına retro hareketi yapacak. Bu alanda önemli noktalara bir vurgusu var. Sevgili Satürn sizlere burada hangi sorumlulukları yeniden şekillendirmeye hazırsınız? Bunu gösteriyor olacak. Tabii ki buradaki korkularınız, endişeleriniz, bunları Dan ziyade bunları fark edip cesaretle bunları ele almak, içsel olarak bu özgüveninizi arttıracak temalar üzerinde çalışmak çok yoğun bir şekilde etki alanınızda olacak. Buradaki içsel farkındalığınızı oldukça güçlendiren ve sizi harekete geçiren bir süreçte ilerleyeceksiniz sevgili kovalar. Bu anlamda ne kadar zorlu da olsa bu zorluklarla olumlu ve güzel gelişmelere doğru ilerlemenizi sağlayacak. O anlamda Mart sürecinde başlamadan önce buradaki eksiklikleri görüp tamamlamak adına size bir takım limitler ve sınırlamalarla burayı çalışmanızı istiyor olacak sevgili kovalar. Ve 16 Ağustos iyicillerin devreye girdiği şanslı olumlu günlere geçiyoruz. 16 Ağustos Venüs ay düğümleriyle olumlu görünümde olacak. Çok güzel. Evlilik, nişan, kadersel karşılaşmalar bu anlamda oldukça verimli olacak. Ve özellikle ay düğümleriyle oldukça güzel bir görünümde sizi zorlayan etkileri günlük yaşamınızda daha hafifleten güzel karşılaşmalar, bereketli güzel günler içerisinde ilerliyor olacaksınız. Ve 17 Ağustos Güneş Kayron üçgeni çok güzel ateş elementinde yaşanacak bu üçgen. Özellikle Aslan Burcu'nda ilerleyen Güneş ikili ilişkilerinizle ilgili güzel karşılaşmalar, ikili ilişkilerinizde olumlu etkiler sağlarken Kayron geçmiş yaralarınızla ilgili ikili ilişkilerde başkalarıyla liderliğinizi ortaya koymak, aksiyon almak, sizi iyileştiren bir süreçte olacak. Yakın çevrenizle ilgili kişilerle önemli farkındalıklar ve içsel olarak kendinizi yaralayan konulara olumlu iyileştirici etkilerle ilerlemenizi sağlayacak. Özellikle ikili ilişkiler adına 17 Ağustos çok güzel. 18 Ağustos Güneş, Aslan ve Şans Noktası kavuşuyor olacak. İlişkiler, kişiler, imza atmak, yeni sözleşmeler, anlaşmalar yapmak, işbirliği kurmak oldukça güzel 18 Ağustos. 19 Ağustos'a baktığımızda Venüs, Jüpiter, Ay Yengeç'te kavuşuyor. Çok güzel. 6. evinizin içinde güzel karşılaşmalar, verimli işler, sonuçlar, verimli sonuçlar alacaksınız. Hem hizmet alanında hem hizmet aldığınız alanda. Sağlık, beslenme, kişilerle ilgili güzel haberler getirecek güzel bir gün 19 Ağustos. Ve 21 Ağustos Güneş Uranüs karesi devreye giriyor. Uranüs biliyorsunuz birinci derecede ikizleri deneyimliyordu ve sizin aile, ev hayatınızın içinden geçen bir Uranüs görüyoruz. Burada sistemleri canlandıracak, evet, yeni teknolojiler, yeni konular, evinizle, aile bireylerinizle ilgili çok aktif, ani, hızlı gelişen gündemler içerisinde geliyor olacak Uranüs. Bu 7,5 yıllık bir süreç, unutmayın. Şu anda bir derece ikizleri deneyimliyor. Bu alanda size ikili ilişkilerle ilgili yepyeni bağlar, yepyeni konular, ani hızlı gelişecek noktalara doğru çekiyor olacak bu Uranüs karesi. Özellikle ikili ilişkiler, evlilik, anlaşmalar, sözleşmeler, buradaki kişilerle özgürlük ve özgürlük ihtiyacınızı çok arttırırken biraz isyankar, bağımsız bir takım haberlerle beraber ortaya çıkabilecek durumları gösteriyor. Zaten Başak Yeni Ayı'na doğru ilerliyoruz sevgili kovalar. 20'sinden itibaren Başak Yeni Ayı etkilerine girmiş bulunuyoruz. 22 Ağustos'ta da Cuma günü Güneş artık Başak Burcu'na geçiyor. Başak Burcu üretim ve verim zamanı demek.
Yeni ay enerjisine doğru gidiyoruz. Bu da sizin 7. evinize doğru hareket eden bir güneş olduğunu görüyoruz. Sevgiliniz, partneriniz, ilişki içinde olduğunuz kişiler, tüm bunlarla ilgili yepyeni bir sürece doğru hareket eden bir güneş görüyoruz. Yeni işbirlikleri içinde olabilirsiniz. Hali hazırdaki ilişkilerinizde yeni derlemeler, toparlamalar, düzenlemeler adına verimli bir sürece doğru ilerliyor olacağız sevgili kovalar. Ve 23 Ağustos Türkiye saatiyle 9.30'da Başak yeni ayı gerçekleşiyor. Uranyen yeni sistemler kuran olumlu bir yeni ay olacak. Ani değişimlerle gelen yeni başlangıçları sembolize ediyor sevgili kovalar. Düzen kur ve yola devam et diyecek. Siz sevgili kovalar ve yükselen kovalar için tam 7. evinizde ikili ilişkiler alanında yoğun bir enerji akışı sağlıyor olacak. Evliliğiniz üzerinde olabilir, sevgiliniz, eşiniz, partneriniz, aile içindeki bireyler, tüm ikili ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklar, tüm ilişkileri bahsediyor burada. Burada ihtiyaçlarınızı, eksikliklerinizi görmenizi sağlayacak. Burada yepyeni bir sürece geçen bir Başak yeni ayı var. Biliyorsunuz yeni aylar tohum atma zamanlarıdır. Tabii ki hukuki süreçler, evlilik konuları, bazı ani etkiler, kağıt evrak dava işleri, bu alanda beklenmedik etkiler yaratabilirim der. Çünkü işin içinde biraz Uranüs var. İkili ilişkilerle ilgili, ailenizin içindeki gelişmelerle ilgili hareket eden Uranüs etkileşiminizi arttıracak. Özellikle hassas, duyarlı, analitik yanlarınızı çok çalıştıracak. İlişkilerle ilgili detaycı yönlerinizi çok çalıştıracak. İlişkinizde yoluna gitmeyen konuları, kişileri, etkileşimleri bulup farkına varmanızı, aydınlanmanızı sağlayacak da önemli bir Başak yeni ayı hayırlarla, uğurlarla gelsin. Ortaklı konular, işinizi yönetmek, iş partneriniz burada aydınlatıcı, yepyeni ani gündemler, haberleri size ortaya çıkartabilir. Bu fazlasıyla eleştirel olan gölge yanınızı çalıştırabilir sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Bir takım konuları yeniden ele alıyorsunuz. Sevdiğiniz kişilerle ilgili, ilişkileriniz üzerindeki etkilerle ilgili yepyeni başlangıçlar atmaya niyet ettiğiniz bir Başak yeni ayı olacak. Güzelliğiyle, bolluğuyla gelsin. İkili ilişkilerde bu tohum attığınız neyse bu gelişecek, ilerleyecek, büyüyecek. Bu konuları geliştirmek adına detaylı analizler ve yönetim gücünüzün ortaya çıkabileceği bir süreçte olacaksınız. Çözüm gücünüz çok yüksek olacak. Özellikle ev, aile konularında buraya Uranüs'ün bir tansiyon göstergesi var. Buradan getireceğim der bu ani haberlere. Eviniz, ev ortamınız olabilir, aile bireyleriniz olabilir. Olumlu, hayırlı, sürprizli güzel haberler getirmesini dilerim. Para konusunda baktığımız zaman borçlarınız, parayı yönetmek, işleriniz, alacak verecekleriniz, burayı düzenlediğiniz yeni gelişmelerle ilgili fırsata çevirebileceğiniz konularda da aydınlanmalar sağlayacağınız bir süreç.
Bu yeni ay sizi tutumlu, temkinli adımlarla güvenli bir şekilde inşa etmenizi sağlayacak. Bekar kovalar için yeni kişilerle yeni anlaşmalar, yeni yollar, bağlantılar kurabilir, yeni karşılaşmalar kurabilir. Tabii ki bu yeni bağlantılar ani bir şekilde ortaya çıkacak. Bu kişilerin detaylarını net biçimde görmek, ılımlı ve güzel değişime açık olabileceğiniz, güzel bir denge sağlayabileceğiniz bir Başak yeni ayı olacak. Peki sağlık konuları nasıl olacak? Sevgili kovalar, sağlık konularında olumlu bir şekilde ilerliyor. Ancak burada tabii ki ani değişen dönüşen olaylarla ilgili özellikle sizin mide ve bağırsak alanında önemli bir vurgusu var bedensel olarak. Tabii ki kronik rahatsızlık geçiriyorsanız her ne kadar sağlıkta genel anlamda olumlu olsa da buradaki hassasiyetleri ortaya çıkarabilirim der. Geçmişte eğer yaşadığınız bir takım rahatsızlıklar varsa özellikle bu alanda bir takım hassasiyetler ortaya çıkabilir. Yeme içme konularında artış gösterebilirsiniz. Burayı düzenlemek adına düzgün çalışacaktır. Özellikle Başak yeni ayı diyet, detoks, kötü alışkanlıklardan kurtulmak, derlemek, toparlamak, düzenlemek, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek adına gerçekten oldukça olumlu bir yeni ay kullanabilirsiniz sevgili kovalar. Ve 26 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Çok güzel bir geçiş. Venüs Aslan Burcu'nda gösterişli, ilişkiyi yücelten, tutkulu, ihtiraslı, cesur ve samimi yanlarla ortaya çıkıyor. Tabii ki sizin için 6. evinizden 7. evinize doğru ilerleyecek. İlişkilerdeki ev, aile ve iş yaşamınızdaki yönetme gücünüzü, oradaki samimi, sıcak, cömert yanlarınızı ortaya çıkartacak sevgili kovalar. Günlük yaşamınızda estetik, ilham alacağınız konular çok aktifleşiyor. İlham aldığınız konularda evinizi, iş ortamınızı dekore etmek güzellik getirecek. İş ortamındaki kişilerle güzel, ılımlı, o liderliğinizi, cesur, güzel kalbinizi gösterebileceğiniz bir zaman. Sağlık, bakım konularında destekleniyor olacaksınız bu anlamda da. Ve ikili ilişkiler adına baktığımızda kalıcı, güzel ilişkiler kurabileceğiniz bir döneme geçiyorsunuz. Yalnız burada Venüs Plüton'la bir açı yapıyor. Önemli bir açı. Burada kurulacağınız bağların kalıcı, gerçekten uzun süre gidecek kalıcı bağlar olacağını gösterirken gölge yanıyla da sizi baskılayan, günlük yaşamınızı düzenlemeye iten, iş yaptığınız konuları düzenlemeye iten konularda baskı altında olabilirsiniz ve buralarda biraz baskı kurmanıza sebebiyet verebilir. Burayı dengelemek önemli olacak. Düzenli, güzel, kalıcı bağlar kurabileceğiniz bir süreçte olacaksınız sevgili kovalar. Ve 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Büyük taarruzu gerçekleştiren Kurtuluş Savaşı sırasında ilk Afyon'dan başlayarak tüm yurdu kurtaran sevgili Ulu Önder Atatürk'ümüzü saygı ve minnetle anıyoruz. Nice nice güzel zafer bayramlarımıza vesile olsun diyelim. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun ve ayın son gününde Jüpiter Mars'la beraber kare yapıyor olacak sevgili kovalar. Bu da mücadelenin dozunu arttıran bir açıdır. Ay sonunda özellikle dengeli kalabilmek önemli olacak. Jüpiter Mars'ın etkilerini büyütebilir. Mars vazgeçmeyen bir savaşçıyı sembolize ediyor ve terazide birazcık aslında tam para evinizde parasal mücadelenin dozunu arttırabileceğini gösteriyor. Öte yandan iyicil anlamda büyük işler, büyük projeler, zorlu mücadeleler içerisine girmenize neden olabilir. Burayı dengelemek tabii ki size fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda bazı masraflar ve etkileşimi, masraflar konusundaki etkileşiminizi de dengelemek önemli olacak. Burada günlük yaşamınızda bazı masrafların ucunun kaçabileceğini de göstermekte. Ve Merkür Kayron'la üçgen yapıyor. Bu ayın en son günlerinde güzel açılarımızdan bir tanesi. Yeni anlaşmalar, ilişkiler, buradaki kişilerle konuşmalarınız üzerinde özellikle Merkür, iletişime girdiğiniz kişiler, iş ortaklığı bağlantılarınız, aile iletişimlerinizde iyileştirici, şifalandırıcı güzel etkilerini ortaya çıkaracak. Başkalarıyla etkileşime geçerken, yardımlaşırken, konuşurken, duygusal olarak, içsel olarak sizin aksiyon almadaki liderliğiniz üzerindeki yaralarınızı aydınlatan noktalara önemli vurguları olacak. Biliyorsunuz bu deneyimi yalnızca siz yaşayacaksınız. Koç bu alanda özellikle zihninizle ilgili kişilerle konuştuğunuz alanda önemli seçimlerinizi ortaya çıkartan, iyileştiren bir noktada olacak ve güzel bir ay kapanışı diyelim gerçekleşsin sevgili kovalar. Gerçekten kova dolunayı yoğun ama sonrasında yepyeni haberler, güzel sürprizlerle gelmesini temenni ediyorum. Burayı düzenleyip yepyeni başlangıçlar yaptığınız bir ay sonu kapanışı gibi gözüküyor sevgili kovalar. Güzellikleriyle, bolluklarıyla, bereketiyle gelsin. Kalpler, kalpler, çiçekler. Görüşmek üzere. Sevgi ve selamlarımla.
Capricorns, Leos, Sagittarians, Scorpios, Virgos, Aquarians, all searching for the sign that goes with their own sign of the zodiac. Zodiac.